Net zaman ölçülecek. Don't worry about the time. Ladies and gentlemen, we wish you all good luck. Ve göndermeye devam ediyoruz. Alkışlar devam, destekler devam. 28 kilometre koşup gelecekler. Your first time here in Alanya, just enjoy it. With a wonderful weather. Evet. Bravo, bravo. 24 ülkeden yarışçılarımızı ağırlıyoruz. Destekçiler harikasınız. Artık son grubumuzu da 28K'da.
Açmıyorsun.
Süpersiniz.
Şimdi bir daha. Evet. <laughs>